Bir zamanlar, tepeler ve yemyeşil çayırlar arasında yer alan küçük bir köyde, Beni adında küçük bir fasulye yaşardı. Beni sıradan bir fasulye değildi, büyük hayalleri ve merakla dolu bir kalbi vardı. Beni uçmak istiyordu. Güneşli bir günde Beni, uçsuz bucaksız mavi gökyüzüne baktı ve bir macera zamanının geldiğine karar verdi. Beni yüzünde kararlı bir ifadeyle küçük fasulye bacaklarını kıpırdattı ve elinden geldiğince yükseğe zıpladı. Beni'nin yere düşmek yerine havada süzülmeye başlaması onu şaşırttı. "Vay be," diye bağırdı Beni minik fasulye kollarını heyecanla sallayarak. Ve böylece Beni kendini göklerde büyülü bir yolculuğun içinde buldu. Beni giderek daha yükseğe uçarken dost canlısı bir kuş grubuyla karşılaştı. Cıvıldayıp tweet atarak Beni'yi hava danslarına katılmaya davet ettiler. Sosyal bir fasulye olan Beni, yeni tüylü arkadaşlarının yanında mutlu bir şekilde dönüyor ve dönüyordu. Birlikte gökyüzünü göz kamaştıran neşe desenleriyle boyadılar. Beni'nin uçma maceralarının haberi tüm ülkeye yayıldı ve çok geçmeden ormanın her köşesinden hayvanlar eğlenceye katılmak istedi. Sincaplar, tavşanlar ve hatta bilge yaşlı baykuşlar, Beni'nin sihirli fasulye kanatlarına binme şansı için sıraya girdi. Ancak macera burada bitmedi. Bir gün Beni ve hayvan arkadaşları bulutların arasında süzülürken, Drizle adında dost canlısı bir ejderhaya rastladılar. Parıldayan pulları ve nazik gülümsemesiyle Drizle, şimdiye kadar tanıştıkları hiçbir ejderhaya benzemiyordu. "Merhaba Beni. Efsanevi Gökkuşağı Vadisi'ni bulma arayışımda bana katılmak ister misin?" diye sordu Drizle, gözlerinde dostluğun sıcaklığıyla. Ejderhanın teklifini kabul ederken Beni'nin içinde heyecan kabardı. Beni ve Drizle birlikte Gökkuşağı Vadisi'nin girişine varıncaya kadar dağların ve nehirlerin üzerinden gökyüzünde süzüldüler. Vadinin parıldayan ve dans eden canlı renklerle dolu olması onları hayrete düşürdü. Gökyüzünde bir gökkuşağı uzanıyordu ve onun ucunda, yukarıdaki bulutlara giden sihirli bir fasulye sapı vardı. Beni, Drizle ve hayvan arkadaşları fasulye sırığına tırmandılar, yeni zirvelere ulaştılar ve bulut krallığının harikalarını keşfettiler. Kabarık bulut yaratıklarıyla arkadaş oldular, pamuk şekeri kaydıraklarından aşağı kaydılar ve hatta bulut şefleriyle fasulye tadında bir ziyafet bile verdiler.
Güneş batmaya başladığında Beni köye dönme zamanının geldiğini fark etti. Beni minnettarlık ve anılarla dolu bir kalple bulutlardan inerek yeni arkadaşlarına veda etti. Köye döndüğünde Beni, uçan fasulye yolculuğuna ilişkin uzun hikayesini paylaştı. Diğer fasulyeler ve yaratıklar etrafına toplanmış, hayranlıkla dinliyorlardı. O günden itibaren Beni küçük köyde bir efsaneye dönüştü. Fasulyelere ve hayvanlara büyük hayaller kurmaları ve gökyüzüne ulaşmaları için ilham verdi. Ve böylece, inişli çıkışlı tepeler ve yemyeşil çayırlar arasında yer alan sakin köyde, Beni'nin ve onun büyülü uçuş maceralarının hikayesi nesiller boyunca anlatıldı ve herkese bazen en küçüklerin bile en olağanüstü şeylerin başına gelebileceği hatırlatıldı. Ve gökyüzü kadar büyük hayallerle her şey mümkün.